Mutsuzum bugün. Sebebini bilmiyorum. Öylesine bir şey işte. İçimi sıkan sanki özlediğimin hiç gelmeyeceğini öğrenmek gibi. Sanki çok sevdiğimin beni terk edip gitmesi gibi. Sanki koşmak ister de peşinden ayaklarımın zincirlendiğini hisseder gibi. Ağlamak isteyip sanki bir akımla gözyaşını bile bulamaz gibi. Bir yumruk boğazımda, nefes alamamak gibi. Boğulduğumu hisseder gibi tuhafım bugün. Uyanmak istemiyorum. Açmamak gözlerimi. Yeni doğan güneş sanki yok. Bugünden beklediğim hatta yarından sanki kalkınca ayaklarım beni taşıyamayacak gibi. Sanki açınca gözlerimi bir şey göremeyecek gibi. Sanki hiçbir şey duyamayacakmış gibi. Sesim çıkmayacakmış gibi. Bir ağırlık gözlerimde. Açamıyorum. Açmak da istemiyorum. İyi değilim bugün. İyi değilim.